Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere cfmoto 450SR ve Yamaha YZF R25'i kıyaslama videosunu çekiyoruz. Normalde bizim için kıyaslanacak motorlar değiller. Fakat Türkiye'de sosyal medyada özellikle iki motor çok fazla kıyaslanmakta. Biz de bununla ilgili sizlere video çekmek istedik. İki motora da sahibim, aktif olarak kullanıyorum. İkisini de 1000 kilometrede kullandım. İkisi de sıfır motor. Bunlarla ilgili yaşadığım problemler, sorunlar var mı? Bunlar neler? Olumlu olumsuz sizlere bu videoda aktarmak istedim. Birebir kullanıcı deneyimi olarak hiçbir yerde videoları ve sosyal medyada yazan kimse yok, görmedik. Böyle bir eksiklik var. Bunun için sizlere iki motorun da detaylı kıyaslamasını yapacağız, karşılaştıracağız. Yola da çıkacağız birazdan. Hadi gelin bakalım şimdi hep birlikte detaylı inceleyelim. Öncelikle sizlere fren sisteminden bahsetmek istiyorum iki motorun da. CF Moto'da biliyorsunuz Brembo fren sistemi yer almakta. Ayrıca disk boyutu R25'ten daha büyük olduğu için fren tutuş daha ön planda. R25'e göre 450 SR bence daha iyi bir frene sahip. R25 ise bildiğimiz gibi geleneksel fren sistemine sahip. Disk bu şekilde. 450 SR'a göre diskin boyutu bir tık daha küçük. Bu da tabii ki fren kalitesinde bir tık daha olumsuz. 450 SR frende dediğim gibi daha ön planda arkadaşlar. Lastikleri kıyaslandırmak istersek R25 orijinal fabrika çıkışlı Dunlop lastiklere sahip. Islak zeminde çok kayıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Islakta kötü bir lastik ama ısındıktan sonra güzel. cfmoto 450 SR'de ise CST marka lastiklere sahip. Hiç kullanmadan sosyal medyada CST'yi değiştirin, çok kayıyor, çok kötü naylon lastik diyen arkadaşlar, cfmoto 450 SR'ın lansmanı Türkiye'de yapıldı. Islak zeminde test edildi. 160-170 km hızlarda bile kaymadı lastik. Tabii ki pistte test edildi. Bu Türkiye yollarında nasıldır diyenler olacaktır. Aktif olarak iki motorda kullanıyorum arkadaşlar. CST lastik gerçekten de kötü bir lastik değil. Isındıktan sonra çok güzel viraj tutuşu olan bir lastik. Ben değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Paranızı çöpe atmayın. 15.000 kilometreye kadar CST kullanılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekran olarak 450 SR'ın açılışı bu şekilde, ekran açılışı. Teknolojik olarak bence 450 SR R25'ten çok üstün. Açık ara önde. Özellikle ekranına bayılıyorum bu motorun. R25'in ise göstergesi bu şekilde arkadaşlar. Açılış ve karşılama. Ben buna Atari diyorum. Eskiden çocukken oynardık arkadaşlar. Hala renkli güzel bir ekrana geçemedi Yamaha.
Ben sürücü koltuğunu değiştirdim. Konfor sele koltuk aldım ama orijinali de yine rahattı arkadaşlar. Ama artçı koltuğu için 450SR gerçekten çok kötü. Bildiğiniz mermer gibi koltuk. R25'in sürücü koltuğu yumuşacık. Çok güzel. Orijinal koltuğu. Artçı koltuğu da öyle arkadaşlar. Sünger arkadaki için çok rahat bir sürüş deneyimi sunmaktadır. CFmoto mühendisleri radyatörün üzerine böyle bir detay yapmışlar arkadaşlar. Radyatöre gelen havanın tekrar orayı soğutması için düşünülmüş bir detay, bir kapakçık. Fakat işçilik olarak şu şekilde çapaklı bir kaynak Çin kalitesizliğini göstermekte. Bakın şurada çok az bir paslanma zaten mevcut. Daha 1000 kilometredeki motor için. Bu şekilde şasede de gördüğümüz kaynak işçilik kötü. Şu şekilde çapaklar kalmış arkadaşlar. Kaynakta görüyorsunuz. Çin işçiliği. R25'te ise bu şekilde dümdüz bir kaynak işçiliği var. Japon işçiliği burada ön plana çıkmakta. Orta şasedeki de şu şekilde bakın. 450 SR'da sinyaller ve dörtlüler aynaya bu şekilde kocaman LED olarak monte edilmiş. Bu sizin trafikte güvenlik olarak bir tık öne çıkmanızı sağlıyor arkadaşlar. Farlar ise LED. Çok güzel bir tasarıma sahip bence. Ve geceleri R25'ten daha iyi aydınlattığını düşünüyorum. R25'te ise sinyaller grenajdan bu şekilde küçük bir şekilde LED olarak çıkmakta. Farlar ise LED'dir. Oturuş pozisyonlarını kıyaslayacak olursak R25 450 SR'a göre daha dik bir oturuş pozisyonuna sahip. Şu şekilde. Depo daha aşağıda arkadaşlar. Böyle. 450 SR ise R25'e göre daha dik bir oturuş pozisyonuna sahip. Çünkü deposu çok yukarıda. Şu şekilde. R25'in egzoz sesi bu şekilde. 450 SR'ın ise çalışma şekli bu şekilde. İki motoru da aktif olarak kullanan bir kullanıcı olarak sizlere ikisinin arasındaki farkları anlatmak istedim. Unuttuğum bir şeyler varsa ikisinin arasında bir fark, siz bunları yorumlara belirtin. Oradan biz de görelim, bilelim. Teşekkür ederim. Hadi şimdi yola çıkalım. Biraz da trafikte motoru kullanalım.